Çocukluğunuzda yöneticilik hayali kurar mıydınız? Siyasete ilginiz var mıydı?
Yöneticilik hayalim ve siyasetle ilgili hiçbir hesabım yoktu. Esnaf çocuğu olduğum için hep ticaretle uğraşacağımı düşünürdüm. Hiçbir yani böyle siyaset aklımın ucundan dahi geçmezdi. Bakkaliyemiz vardı. Market, bakkal, manav, şehrin merkezinde, Millet Caddesi'nde. Dolayısıyla ben ortaokul birden itibaren babamın yanındaydım. İki cebim tomarla para olur, arkamda cüzdanım olur. Dolayısıyla böyle esnaflıkla yetişmiş, sürekli alıp satan, koşturan, sabah namazdan sonra dükkanı açan, daha sonrasında okul başlayacağı zaman Kayseri Lisesi'ne 9'da giderdik. Sabah 9'da liseye gidene kadar dükkan açardım. Ondan sonra öğle arasında tekrar dükkana gelirdim. Daha sonra okul kapandıktan sonra gelir, dükkanı akşam 9, 9.30, 10 gibi de kapatırdım. Cumartesi, pazar yine açardım. Hale giderdim, tekele giderdim, toptan alışveriş yapardım. Dolayısıyla şehrin merkezinde alışverişle uğraşırdım. Tabii daha sonrasında yani özellikle lisenin son yılı okumaya karar verdim. Bizim bulunduğumuz Millet Caddesi, Küçük Kapı'ya yakın bölge tamamen doktorların, muayenehanelerin olduğu Kayseri'nin en işlek caddesiydi. Yanımızda 4-5 kişi çalışırdı. O kadar yoğun iş yapardık. Tabii gençliğin verdiği bir şey de biraz ezildiğimizden dolayı oldu. Yani meyveyi, sebzeyi paketlerdik. Ondan sonra işte pirinciydi, şekeriydi falan müşterimize gelir. İşte doktorlar genelde alır. Ondan sonra onları çantalara alırdım. Muayenehanelerine götürür bırakırdım. O zaman derdim ki ya bak okumazsam böyle bir insanın, okumuş insanların yanında bu tür görevlerde çalışacağım. Onlar için çalışacağım. Ama okursam hizmet edilen olacağım. Daha üst seviyede çalışma imkanım olacak. Yoksa hep böyle birilerinin eşyasını taşı, getir götür yapacağım diye gençliğin verdiği bir şeyle biraz okumanın önemini anladım. Yani okuyanla okumayan arasındaki farkı herhalde orada hissettim. Dedim ki benim okumam lazım. Hiç unutmuyorum, iki tane Aşama dergisi vardı o zaman. İki şöyle kalın cilt. Aşama 1, aşama 2. Onları işte bakkalda önüme masaya koyardım. Bir soru çözerdim. Müşteri gelirdi, ona bakardım. O gider, ikinci soruyu çözerdim. Ve o şartlarda üniversite imtihanına hazırlandık ve çok şükür Yıldız Teknik Üniversitesi'ni kazandık ve orada da çalışarak okudum, onu da söyleyeyim.
Orada ne yaptınız?
Orada da o zaman Derslerim çok iyi olduğu için birinci sınıfta başarılıydım. Hocalar falan da seviyordu. Gece bölümüne geçtim. Gündüz çalışabileyim diye maddi olarak da kendimi destekleyip kendi ayaklarımın üstünde durmak istedim. Dolayısıyla gece dersleri de öğleden sonra 4.30-5'te başlardı. Gündüz Perşembe pazarında bir bizim meslekle alakalı, inşaat haritayla alakalı ölçüm aletleri satan Türkiye distribütörü bir firma. Erzincanlı Ali amca. Onun yanında çalışmaya başladım. Dolayısıyla hem ticareti yaptım, para kazandım. Kendi ayaklarımın üstünde durdum. Hem de üniversiteyi okumuş oldum. Böyle de bir şeyim var. Yani ömrümde bir tek bir sene çalışmadım. İngilizce hazırlık dönemi. 23 yaşında Yıldız Teknik Üniversitesi'ni bitirdikten sonra 22 yaşında bitirdim. Yüksek lisansı kazandım. O zaman yüksek lisansta hazırlık tercihi vardı. Eğer sınavı geçerseniz İngilizce hazırlık okuyabiliyordunuz. Arkadaşlar dedi ki ya buranın Yıldız Teknik'in İngilizcesi hazırlık çok iyi, çok verimli. 6-7 tane iyi hoca var. Sabah akşam çalıştırıyorlar. Buradaki kursa katılırsan İngilizceyi öğrenirsin. O zaman da hiç İngilizcem yok. Böyle bir hayalim de vardı. İngilizce öğrenmek istiyordum. Ve orada sabah 8'de ders başlıyordu. Akşam 5'e kadar. İlkokul öğrencisi gibi. Bir o sene çalışamadım ama onun haricinde doktora döneminde, yüksek lisans döneminde dahil hep çalıştım.
Ailenizin maddi durumu aslında iyiymiş anlattığınıza göre. Çalışmaya da ihtiyacınız yokmuş. Neden üniversitede çalışmayı tercih ettiniz?
Şöyle ailemin maddi durumu çok iyi diyemem. Yani kendi yağımızla geçiniyorduk kimseye muhtaç olmadan ama aileme yük olmak istemiyordum. Bir de alışverişi, ticareti bildiğim ve sevdiğim için kimseye muhtaç olmak istemedim. Mümkün olduğunca. Sağ olsun burada eczacı amcam var, o destek verirdi. İstanbul'da dayım var, o da destek verirdi. Ama çalışmayı da çok seviyordum. Bir de çalıştığın zaman gerçekten daha farklı şeyleri yapma imkanı oluyor. Çünkü elinde para oluyor. Başkasından almadığınız için çok daha rahat alışveriş yapabiliyorsunuz. Çok daha farklı harcamalar yapma imkanınız oluyor.
Bu bahsettiğiniz işte çocukların küçük yaştan çalışıyor olması geleneği benim gözlemlediğim kadarıyla, ben buralı değilim ama Kayseri'de şu anda yok gibi bir şey.
Hı hı. Evet.
Bu geleneğin şu anda olmaması ile ilgili ne düşünüyorsunuz siz?
Yani giderek bu maalesef kayboluyor. Toplum içerisinde özellikle çocukların hepsinin üniversitede okumaya mecbur bırakılması, statü gereği okumayan insanın sanki vasıfsız olacağının düşünülmesinden dolayı bütün aileler çocukların üniversiteye gitmesini istiyorlar. 2-3 tane elinde diploma olan iş arayan kişiler bana çok geliyor. Ben 16 sene üniversitede öğretim üyesi olarak çalıştım. Dolayısıyla orada da hep söylediğim şuydu. Yurt dışında özellikle lise mezunu olup da meslek liselerinden üniversite mezunundan çok daha fazla kazanan yetenekli arkadaşlar var. Dolayısıyla buna yöneltmek lazım diye. Ama ben ilk çocuğumda başardım da ikincisinde tam başarılı olamadım. İlk çocuğu normal klasik Kayserili bir ailenin eskiden yetiştirdiği gibi yetiştirmeye çalıştım. Şimdi üniversite 3. sınıfta ama lisede yazları çalıştırdım. Pastanede çalıştı 3 ay. Bir sonraki sene anahtarcıda çalıştı. Şehrin merkezinde sabah 6.30-7'de kalkıp işbaşı yapardı. Akşam 8'e 9'a kadar. Son senesinde de bir mühendislik firmasında çalıştı. Sürekli ailelerin devrede olması ve onların çözümüyle çocuğun ilerlemesi çok verimli değil. O yüzden psikolojik rahatsızlıklar çok yaygınlaştı. O yüzden şimdi işte verim alamıyoruz. Özellikle okumuş, iyi bir konuma gelmiş ailelerin çocukları maalesef hayatta çok başarılı olamaz hale geldi. Köyde yetişen, zor şartlara alışan çocuklara bakıyoruz bugün. Hem ticarette, hem siyasette, hem diğer alanlarda çok daha başarılı oluyor.
Şu andaki başarılarınızın o geçmişteki zorluklarınızla alakalı olduğunu düşünüyorsunuz galiba.
Tabii kesinlikle. Yani geçmişte yaşamış olduğum sorunlar, sıkıntılar olmasaydı ben bu kadar pişmezdim. Yani masanın üstünde İstanbul'da çalıştığım yerde yattığımı biliyorum. Çünkü işi yetiştirmemiz lazım. Yurda gidecek durumum yok. Yurtta 8 kişilik odada hem çalışarak hem okuyarak birisi şarap içiyor, öbürüsü saz çalıyor, öbürü farklı siyasi görüşten sıkıntılı bir tip. Orada geçinmeyi öğreniyorsunuz. Yani 8 farklı kültürden gelmiş, 8 farklı yaşta ve yaşam tarzı tamamen farklı. Birisi akşam erken saatte uyuyor, öbürü çok geç saatte uyuyor. Biri içki içiyor, öbürü içmiyor. Biri namaz kılıyor, öbürü kılmıyor. Biri doğudan, biri batıdan falan derken insanlarla geçinmeyi öğreniyorsunuz. Ama evde saat kurulmuş gibi istediğiniz saatte, istediğiniz ortam şartlarını yakalayarak uyuyorsunuz. Ben hiç unutmuyorum. Kadırga öğrenci yurdu, devlet yurdu. Banliyö hattına bizim odamız yaklaşık 30 metre mesafede. Her banliyö geçtiğinde 15 dakikada bir banliyö treni geçerdi. Camlar şakır şakır sallanır. Dolayısıyla gece 12'ye kadar odada oturduğunuzda her tramvay banliyö geçtiğinde sallandığı gürültü olduğu için alışamıyorsunuz buna bir müddet, uyuyamıyorsunuz. Ama bir ay sonrasında ortama öyle bir alıştım ki banyonun geçtiğini bile hatırlamaz oldum.
Dolayısıyla zor şartlar, farklı insanlarla bulunmak, farklı siyasi görüşteki insanlarla bulunmak, farklı maddi seviyede olan arkadaşlarla bulunmak insanı pişiriyor, geliştiriyor.
İnsan size dışarıdan bakınca siz ve sizin konumunuzdaki insanlara böyle bir eli yağda bir eli balda büyüdüğünüzü düşünüyor aslında.
Böyle zannediyorlar. Evet.
Daha önce bunu size söyleyen oldu mu bilmiyorum ama.
Çok oldu. Yani maalesef dışarıdan bakılınca milletvekili, bakan, belediye başkanı gibi veya şirketin CEO'su gibi insanlar bakılınca hep böyleymiş gibi, aileden gelen bir varlık içerisindeymiş gibi görülüyor. Aslında siyasi konumlar, belediye başkanlığı, milletvekilliği çok öyle farklı olan yerler değil. Özellikle alttan bizim gibi gelen kişiler için ben eşimle bir prensibimiz var. Hangi görevde olursak olalım 15 dakika sonra normal hayata adapte olacak şekilde yaşarız. Yani kendi alışverişimizi yaparız, kendi arabamızla gideriz, kendi işimizi mümkün oldukça kendimiz yapmaya çalışırız. Çünkü bugün üniversitedeki öğretim üyeliği bitti, Kalkınma Ajansı'ndaki genel sekreterlik bitti, Talas'taki belediye başkanlığı bitti, Melikgazi'deki belediye başkanlığı bir gün bitecek. Dolayısıyla normal hayata anında adapte olmamız lazım. Hayat çok acımasız. Öyle herkes kapıların açılacağını, her dediğinizin olacağı bir ortamı her zaman bulamayabiliyorsunuz. Onun için sürprize uğramamak için bizim yaşantımız normal 20 sene önce neyse şu anda da aynı devam ediyor.
Evet. Peki bu tavrınız dışarıdan eleştiri alıyor mu? Çünkü Türkiye'de çok alışkın olduğumuz bir tavır değil açıkçası.
Yani çok aşırı eleştiri almıyor,
Takdir alıyor mu?
takdir alıyor, hatta şaşırıyorlar. Bazen alışverişe gittiğimde şimdi maskede olduğu için tanıyamıyorlar. Tam çıkarken diyor ki ya sizi bir yere birisine benzeteceğim, tanıtacağım. Mustafa Bey mi diyor? Evet diyorum. Melikgazi Belediye Başkanım diyor. Evet diyorum. Kusura bakmayın başkanım, tanıyamadım. Yalnız olunca diyor, yanınızda koruma yok, makam arabası yok. Eşimi mesela çoğu tanımaz, çocuklarımı tanımaz. Onlar normal hayatlarına devam ederler. Ben de özellikle zevk alıyorum. Yani gidip bir pazardan alışveriş yapmak benim için çok büyük bir zevk. Ama tabii Türkiye'de de Nasrettin Hoca'nın fıkrası devam ediyor.
Ve kürkümü.
Onu da her zaman ben vurguluyorum. Hoca bir toplantıya yemeğe gidiyor. Hocayı içeri almıyorlar.
Üstü başı normal olduğu için anlıyor hoca. Gidiyor kavuğunu giyiyor, cübbesini giyiyor, kürkünü giyiyor. Geliyor baş köşeye oturtuyorlar ve hoca başlıyor yemeğe kürkünü daldırmaya. Diyorlar hoca ne yapıyorsun? Diyor ki biraz önce geldim, beni adam yerine koymadınız. Şimdi geldim, baş köşeye oturttunuz. Demek ki şu üstümdeki kavukla kürkteymiş iş. Türkiye'de böyle. Bir anımı anlatayım size. Doktora yapmaya üniversitenin YÖK'ün bursunu kazandığımda Amerika'ya gitmiştim. Yaklaşık 5,5 sene orada kaldık. Arjantinli Gonzalez diye bir arkadaşımız oldu. Onunla gidiyoruz, geliyoruz falan. Bana dedi ki ya Mustafa niye sen çok kasıyorsun dedi. Çok gerginsin dedi. Niye dedim, hiç kasmıyorum, gayet rahatım dedim. Yo dedi. Pantolonu dedi kumaş pantolon. Ayağındaki ayakkabı spor ayakkabı değil, iskarpin giyiyorsun. Ve gömlekle geziyorsun dedi. Elinde de çanta. Sen dedi öğrenci gibi durmuyorsun dedi. Allah Allah dedim. Türkiye'de hep böyle oluruz biz dedim. Ya dedi niye dedi hiç kot pantolonun yok mu? Tişörtün yok mu dedi. Spor ayakkabın yok mu dedi. Alışık değilim dedim. Ertesi gün gittim. Kapri kot pantolon aldım. Tişört aldım. Bir de sırt çantasıyla spor ayakkabısı. Sınıfa girdiğimde herkes beni alkışladı. Demek ki herkes o gözle bakıyormuş. Çok resmi olarak bakıyorlarmış. Sonrasında çok alıştım. Bisikletle gidiyorum, geliyorum falan. Ondan sonra doktora bitti. Erciyes Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'ne ben döndüm. Yardım doçent doktor olarak ders vermeye başladım. Şimdi Türkiye'ye döndük ya, işin tam tersi başladı şimdi. Biz spor ayakkabı, kot pantolonu, tişört, sırt çantası, bisiklet falan geliyoruz gidiyoruz. Arkadaşlar ya Mustafa Hocam ayıp oluyor. Bebe gibi bu ne? Koca hoca oldun artık şunları değiştir falan. Ben biraz direndim. Cep telefonu kullanmıyordum. Yani yurt dışında çok fazla kullanmazlar. E-mail çok kullanırlar. E-posta. Oraya alışmıştık tabii. Sonrasında baktılar olmuyor. Dekan çağırdı bir gün. Dedik hocam nasılsın, iyi misin? Evet bak Amerika'dan artık döndün. Normal hayata binsen. Böyle olmuyor hocam. Bak bizim odaya bile geldin. Ceket kravat yok. Ondan sonra kot pantolla, tişörtle. Hocam biraz değişsek falan dedi. Sonrasında tekrar biz bugün gördüğünüz gibi Grand Tuvalet gezdik. Aslında şöyle çalışmak çok rahat değil. Ama vatandaşımız da, çalışanlar da size ciddiye alması için maalesef kıyafet, yani kaborta, dış taraf maalesef Türkiye'de hala önemli. Beynin içi ikinci şeyde geliyor. Kalp hakeza ikinci, üçüncü maneviyat seviyede geliyor. Keşke biz yani gelişmişliğin seviyesini hala altımızdaki araba, üstümüzdeki kıyafet ve kullandığımız eşyalara veriyoruz. Aslında gelişmişlik o değil. Gelişmişlik sözünde durmak, zamanında bir şeyi yapmak, En iyisini yapmaya uğraşmak, doğru olmak, dürüst olmak gibi temel vasıflar.
Türkiye ile alakalı başka neler tecrübe ettiniz? Yani gittiniz, Türkiye'de bu böyle olsaymış daha iyi olurmuş dediğiniz, bunun dışında iki örnek verdiniz. Başka neler oldu?
Türkiye'de maalesef biz gereksiz işlere çok para harcıyoruz. O yüzden de ekonomi sürekli sıkıntıya giriyor. Aslında bugünkü ekonomik sıkıntılar sadece hükümetin politikalarından, işte sanayi üretiminden, darbe girişiminden falan değil. Bizim sürdürülebilir bir ekonomik politikamızın olması lazım. Hem şahısların, hem şehirlerin, hem de kurumların. Şimdi baktığımızda ben harita mühendisiyim, şehir plancısıyım. Bir arsanın üzerinde, bana ait bir arsa diyelim ki bugün bina yaptırıyorum. Öyle bir hale gelmiş ki 30 sene sonra o bina eski bina oluyor ve yıkılıyor, yenisi yapılıyor. Veya 40 sene sonra. Bu ne demek biliyor musunuz? Bir insan ömrü boyunca aynı arsanın üzerinde iki tane binayı görebiliyor. Oysa ki Hacı Kılıç Camii'ne bakıyoruz. Hunat Camii'ne bakıyoruz. Hele hele bırakın Müslümanların, Türklerin sahip olduğu eserlere, Roma'dan, Bizans'tan kalan şehir merkezinde kale var. Kaniş Karum var. Bunun gibi o kadar çok kaya kiliseler var, diğer şeyler var. Demek ki bir şeyi sağlam yaptığınızda 100, 200, 300, 500 sene gidiyor. Biz Türk milleti olarak parayı taşı toprağa gömüyoruz. Herkesin bir hedefi var. Bir tane evim olsun. O evi yakaladıktan sonra bir tane de çocuğumun olsun. Bir arabam olsun. Bir de eşime araba alayım. Bütün ömrümüz bununla geçiyor. Ama bakıyorsunuz adam bir tane küçük bir ev almış. 80 metrekare. O 200 senedir, 300 senedir kullanılıyor. Sadece içini renove ediyorlar. Kullanıyorlar. Hiç başka bir gider yok. Biz Ar-Ge'ye ayıracağımız parayı, üretime ayıracağımız parayı, gelişmeye ayıracağımız, eğitime ayıracağımız parayı taşa, toprağa gömmeye devam ediyoruz. Hele hele kentsel dönüşüm kapsamında bir de rantı yakaladıysa diyor ki ben buradaki binayı yıktırdığımda elime 3 tane daire geçer. Bir daireden 3 daire elde edecek. Onun hesabını yapıyor. Her şey maddiyata dönüşmüş durumda.
Siz kendi hayatınızda böyle minimal yaşamaya gayret eder misiniz?
Yani Kayseri ortamında ne kadar yaşanabilirse o kadar. Yani minimal yaşadığımı düşünüyorum ama tam da değil. Çünkü mahalle baskısı dediğimiz şey var ya, ister istemez ya niye bunu almıyorsun, şunu almıyorsun. Geçen bir kot pantolonla bir yeri ziyaret etmiştim. Hemen bizim arkadaşlar geldi. Ya Face'te gördüm, hiç yakışmamış dedi.
Yani hiç olmuyor sana, koskoca Melikgazi Belediye Başkanısın. Veya işte altımda kullandığım araba 2012 model Nissan Qashqai. 7 koltuklu. Eşim de kullanıyor, ben de kullanıyorum. İkide bir arkadaşlar geliyor, bak geçen yolda kaldın, bunu değiştir.
Akademisyenlerin siyaset yapamayacağını söylerler hep Türkiye'de.
Doğru. Katılıyorum.
Gerçekten mi?
Katılıyorum.
Siz kendiniz?
Şöyle, akademisyenlerin hepsini demiyorum. Yani böyle tümden herkesi soyutlamak istemiyorum. Pratik hayatta tecrübesi olmayan akademisyenlerin birçoğunun risk alma kabiliyetinin ben düşük olduğunu düşünüyorum. Özellikle akademisyenler teoriyi çok iyi biliyor ama pratik konusunda, hayatı, tecrübeler konusunda sıkıntısı var. Yani benim attığım imzaların birçoğunu akademisyen arkadaşların imzalamayacağını düşünüyorum. Kanun, mevzuat, akademisyen dediğiniz zaman her şeyi ince detayına kadar okur, risk alması çok zordur. Benim özelliğim veya benim gibi olan arkadaşların niye siyasette olduğu veya başarılı olduğumu olmadığımı onu vatandaş takdir eder tabii. Özel sektörde çok çalıştığımız, yurt dışı, yurt içi, farklı ortamlar, esnaflıktan gelme, bunların çok önemi var. Ben yani bugün abartısız söyleyeyim, Allah muhtaç etmesin ama belediye başkanlığı olmasa da herhangi bir pazarda ben meyve sebze çok rahat satarım. Çok da zevk alırım.
Kentsel dönüşümle ilgili söylediniz ya, yurt dışında böyle, Türkiye'de böyle, ama siz de Melikgazi Belediyesi'nde bunları yapmak durumunda kalıyorsunuz. Yine o Türkiye'deki genel mahalle baskısıyla mı alakalı bu?
Şöyle talepler çerçevesinde hareket etmek zorunda kalıyorsunuz. Yani çok iyi bir şey getiriyorsunuz ama vatandaş alışmadığı için onu istemiyor. Mesela örnek vereyim, çok kaliteli bir spor malzemeleri aldık parklarda insanlar spor yapsın diye. Eski, çok daha kalitesiz, çok daha güvenli olmayan, sertifikası olmayan spor aletine vatandaşlar alışmış. Bugün sabah gittiğimde hemen geldiler, dediler ki ya burada çok daha ileri geri gidebilen, araları açılan, işte ondan sonra veya çok yumuşak böyle olan aletler vardı. Siz bunları götürdünüz, bunları getirdiniz, bunlardan memnun değiliz. Tek tek izah ettim. Bakın bunlar CE ve TSE sertifikalı. Bunların ayakları aşma mesafesi özellikle sınırlı. Çünkü sağdaki, soldakilere, öndeki, arkadakilere vurabilir. Bakın papuçları bunların plastik, öbürü gibi demir değil. Birine çarptığı zaman zarar vermesin falan filan. Sen bir daha kullan dedim. Bir daha kullan. Ya hakikaten öyleymiş, doğruymuş. Yani biraz şöyle bir şey. Kayseri'de mantı var.
Yaprak sarması var. Buna alışmış insanlar, siz brokoli ve enginar daha sağlıklı diye ikram ettiğinizde insanlar yiyemeyebiliyor. Veya kokoreç yeni yeni gelmeye başladı. Midye. Siz insanlara kokoreç ikram ediyorsunuz. Aslında o döner yemeye alışmış. Necip Fazıl'ın kitaplarının birçoğunu tavsiye ederim. Nurullah Genç Profesör Doktor, özellikle onun kitaplarını tavsiye ederim. Yusuf Kaplan çok entelektüel, onu tavsiye ederim. Aynı zamanda Nevzat Tarhan, onu da tavsiye ederim. Bu dört kişinin, Hayati İnanç beşincisi olursa, bunlar tabii ki hakikaten çok donanımlı insanlar. Okuduğumuzda bizlere de farklı şeyler katıyor.
İlber Ortaylı'nın son yazdığı kitabında gençlere mutlaka çantanızı alın, yurt dışına gidin, hiçbir şey yapamıyorsanız Türkiye'yi gezin demişti. Siz de yurt dışı tecrübesi çok olan bir başkan olarak gençlere bu konuda ne söylersiniz?
Hı hı. Valla imkanım olsa hem kendim için hem gençler için hem çalışanlarım için en azından senede bir ya da iki ülkeyi, farklı ülkeyi, farklı şehri gezmesini tavsiye ederim. Fuarlara gitmelerini tavsiye ederim ama gezerken de sadece turist gibi değil, radar gibi gözleri açık olsun. Ne yapmışlar, nasıl değişik olmuşlar. Ben ticaretle ilgili, sanayiyle ilgili de aynısını söylüyorum. Bir ticaretle, sanayiyle uğraşan kişinin, sanayicinin kesinlikle ve kesinlikle yurt dışına gitmesi, oradaki farklılıkları, yenilikleri görmesi, gelmesi lazım ki burada onlar üretebilsin, kendini yenilesin.
Hobileriniz nedir? Vakit ayırabiliyor musunuz?
Klasik arabayı çok severim. Bir tane klasik arabam var. Onu çok seviyorum. Yürüyüş.
Model neydi?
Cadillac. Yürüyüşü severim. Türk sanat musikisini çok severim. Hem söylerim hem dinlerim. Korolarda bulundum. Bunun haricinde dediğim gibi alışveriş yapmak, gezmek, özellikle tasarım şu anda en önemli hobilerimden bir tanesi iç mimari. İç mimari ile ilgili ve en önemli özelliğim şehir planlama. Yani şehircilikle ilgili Türkiye'de çok hatalar yapılmış, hala yapılmaya devam ediyor. Öyle diyorum, keşke Cumhurbaşkanımız beni görevlendirse, bir boş alanı verse, Mustafa'cığım sen şuraya yeni bir şehir kur dese, şuraya öyle bir şehir kursak da Türkiye şehirciliği görse, imkan olsa inşallah.
Keşke. Son olarak hedefiniz nedir bundan sonra?
Bundan sonrası için ilk 2021'den söyleyeyim. Çok geciktirdiğim, ötelediğim doçentliğimi inşallah 2-3 tane yayın eksiğim kaldı. 20'nin üzerinde yayınım var, yabancı yayınım var. 2021 hedefim inşallah doçentliğimi almak nasip olursa. İkincisi, Serbest Bölgeye Yönetim Kurulu Başkanı olarak göreve başladım. Kayseri'nin sanayi yapısını değiştirecek inşallah fikirler, hamleler peşindeyim. Özellikle o konu.
Üçüncüsü şehircilikle ilgili farklı tarzda bir iki uygulama yapmak için altyapı hazırlıyorum. Dördüncüsü de kronik bazı sorunlar var. Yarım kalan binalar, kandırılan vatandaşlar, evini teslim alamamış kişiler veya bunun gibi çok sorunlar var. O sorunlardan birkaç tanesini çözecek yasal düzenlemelere inşallah öncülük etmek istiyorum. Uzun zamandır bir çalışmam vardı. İnşallah onları yapabilirsek zannediyorum. Zaten rutin diğer projelerimiz, belediye ile alakalı hedeflerimiz, çalışmalarımız devam ediyor. Onları da yapabilirsek 2021 önemli ama programın süresi yetmeyeceği için ben orta ve uzun vadeli projelerimi şimdilik anlatmayayım. Kısa vadede 2021'i bu şekilde özetleyebiliriz.
Peki, teşekkür ediyorum. Bize Türk sanat musikisi seviyorum, söylüyorum da dediniz. Küçük bir şey söyler misiniz acaba?
Söyleyemem derdimi kimseye, o yar, o yar duymasın diye. Diyelim yeterli.
Ağzınıza sağlık, teşekkür ederim.
Evet. Teşekkür ediyoruz.